Selam arkadaşlar. Şu anda yaş kaymak çıkaracağım arkadaşlar. Kuru kaymakta olduğu gibi kaynatıp kaymağım oluştuktan sonra iki gün pardon yirmi dört saat beklettim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar manda sütüyle şeyi beraber kullandım, inek sütünü. Bakalım nasıl becerebilecek miyim? Buraya da balımızı koydum. Şu şekilde almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Kalan sütü de yoğurt yapacağım arkadaşlar. Şöyle rulo yapacağız. Birazcık da kırıldı. Şu şekilde arkadaşlar. Of, muhteşem. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle tabağımıza alacağım. Şu şekilde kahvaltıda tüketeceğiz. Kesinlikle.